Gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz krizi devam ediyor. Sosyal medyada yer yerinden oynadı. Galatasaray ile Trabzonspor Süper Lig'in on birinci haftasında karşı karşıya geldiği derbide sıfır sıfır berabere kaldı. Kritik maçın ardından en çok konuşulan konulardan biri Barış Alper'in performansıydı. Tribünde belli bir kesimin protestosuna maruz kalan yirmi beş yaşındaki futbolcu hakkında iplerin kopma noktasına geldiği bildiriliyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk son dönemde gösterdiği kötü performansa rağmen Barış Alper'i yine ilk on birde görevlendirmişti. üç bir kazanılan Bodo Glimt maçında oyundan çıkarken taraftarların protesto ettiği milli futbolcu Göztepe maçı öncesinde taraftarla barışmıştı. Ancak Trabzonspor maçında Barış Alper aynı senaryoyu yeniden yaşadı. Karşılaşma boyunca etkisiz bir performans sergileyen ve sürekli top kayıpları yapan yıldız futbolcu yetmiş dördüncü dakikada yerini Icardi'ye